Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın dördüncü gününde Gamze Hanım'ın evine davetliydik. Mutfakta iki saat içinde elinden geleni sizler için yaptı. Bakalım yemeklerin tadına bakacaksınız. Nasıl olmuş, eksiği, e, noksanı var mı? Ama ondan önce Gamze Hanım'ın temizliği için evi gezdik. Herkes detaylara baktı. Biz de gördük sizin arkanızdan baktığınız yerlere. Gamze Hanım dedi ki benim üç çocuğum var. Üç çocuk, üç çocukla birlikte hem eve yetişiyorum hem temizliğe yetişiyorum dedi.
Evet.
Ama Lilya Hanım dedi ki üç çocuğu var, ben hamarat olduğunu düşünmüyorum.
Üç çocuğu olduğu için, kalabalık ev olduğu için çocuğunuza zaman bulmarsınız diye öyle sandım.
Evet. Yani buna rağmen tam tersi daha temiz ve titiz olmam lazım.
Çünkü hem
Hani sürekli toparlıyorum yani.
geçtiremez diye sandım.
He, ama
Yani siz üç çocuğun peşinden koşmaktan evde iş yapamaz diye düşündünüz.
Hem temizlik, evet. Evet, evet, aynı öyle.
Hı hı. Peki evi gezdiniz, nasıl buldunuz? Düşüncenizde haklı çıktığınızı düşünüyor musunuz?
Haklı çıktım.
Haklı çıktınız.
Evet.
Nerede ne gördünüz Lilya Hanımcığım? Bu karara nasıl vardınız?
Salon genel olarak abartılı kir bulmadım ama bacağının kapağın üzeri bayağı toz idi.
evet.
Çekmeceleri çektik. Kadir Bey bize çekti. Onun içi bayağı kir toz idi.
Evet, Kadir Bey çekti orayı değil mi? İşte orayı ben de çekemiyorum Lilya Hanım. Hani mutfakta ben mandalları var kenarlarında çekip temizleyebiliyorum. Ama şunun çekmecesini benim eşim en son çıkardı, ben temizledim taktı. Açıkçası Kadir Bey çekti, baktık. Gayet ona rağmen temizdi yani, öyle toz yoktu.
Aynı şey hepimizin başında.
Gamze Hanım.
Bahane. Onlar bahane.
Nasıl?
Hiç silinmemişti.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Gamze Hanım eğer
Beni, beni çok
Necla Hanım, bunu siz mi
sürekli
yargıladı.
söylüyorsunuz?
titiz olsa
Çok
Ben söyleyeyim.
Küçücük,
pardon, geleceğim Necla abla, sana da geleceğim. Bir yorumunu bölmeyeyim Lilya Hanım'ın, sen unutma söyleyeceklerini.
küçücük salonda
Dur dur, ona cevap verme, Lilya'ya dön. Ha.
Küçük olsun büyük olsun temizlik aynıdır.
sizin de gördük
Fark eden bir şey yok.
Peki geleceğim, buyurun.
temizliğinizi biz Necla Hanım.
ben devam edebilir miyim?
Evet.
Evet.
Ben ne demek istiyorum? Eğer siz sürekli titizim diyorsunuz ya, temizlik yapıyorsunuz, muhakkak o neni çekmeliydiniz.
Evet. Evet.
Eskiden de çekip tez, tozunu alabilirdiniz. Eğer sürekli onu yapıyorum, temizim, titizim dediğiniz için ben sizin iddianızım ben diyorum.
Biz Kadir... Evet temizdi. Kadir Bey onun mandallarıyla aldı. Hatta ben de Kadir Bey'e teşekkür ettim.
Hayır o...
Hayır, o çekti. Ben de hatta sildim. Öyle abartılı bir toz falan yoktu.
Var idi, var idi. En azından onu çekip elinizle ya da oklavaya bir bez ile sürebilirdiniz.
Aa, Kadir Bey kendi gördü.
Oklava, oklava nasıl girsin o incecik yerden?
Ay, Çe, altından çekebilir.
Şişle, uzun şişle bezi ıslatıp sokup alabilirsin.
Şiş mi, oklava mı bir bez ile nedir? Eskiden yaparım titizim dediniz.
Evet.
En azından hafif toz olsa hiçbir şey demezdim. Demek ki çekmeceleri üstü
Peki Lilya Hanımcığım, çekmecenin dışında nereleri gördünüz? Tamam, bu çekmeceyi diyor ki açmadım.
baca kapısı çok tozlu. Salonda abartılı toz, kir bulmadım.
Evet, bulamazsınız da zaten.
Ek toz baca kapısını buldum ve çekmecenin içine altına çok
Sadece
Baca kapağı
böcek.
bir...
sizin için önemli bir detay mı?
Tabii ki görünüyor ya tozlu. Ben gözlüksüz onu görüyorum.
Ya.
Hem abartılı toz var. En azından onu bir sabah olsa da tozunu almak gerekir.
Öyle mi? Unutmuşum diyelim. Onu unutmuş olabilirim yani Lilya Hanım.
Olabilir, kaçabilir, ben bir şey demiyorum.
Şimdi yarın siz de göreceksiniz.
Gamze
İşte ben de
Bu
Hanım,
hep onu savunuyorum ya.
akşamı...
Ga Gamze Hanım, ben yine tekrar ediyorum.
İnsanlar unutabiliyor, atlayabiliyor.
Eğer günlük Toz olsa ben hepsine söylüyorum.
Ama Emine Hanım şöyle bir şey var.
Günlük toz.
Şimdi hani ben ağırlıklı olarak zaten hep dağınıklık toparlıyorum. Hani böyle ince detaylara ben hani bir ayda bir büyük temizliklerde girebiliyorum.
Tabii ki çocuklarım var tabii. Ya bak dün de bahsettim ya Gamzeciğim, işte beyaz peçeteye sürünce ne yaparsan yap bir şekilde geliyor işte.
Evet, evet.
Günlük tozlar da geliyor.
Geliyor.
Yok, günlük toz olsa ben de mutfakta buzdolabınız alt kısmı temizdi ama difrizi açınca sarı sarı lekeler vardı.
Peki mutfakta ne gördünüz? Lilya Hanım'ı dinleyelim. Mutfakta ne gördünüz?
Onu dün ben sildim, onlar geçmiyorlar. Hatta terledim, ellerime de bakabilirsiniz.
Yani de diyorum, dün sildim. Eskiden o her zaman temizlense o leke kalmaz.
Her zaman ben o yani buzluğu sadece bir günde öyle yapabilir miyim?
Evet.
Ya ama o lekeler geçmiyor. Dün akşam da ben terledim, üstünden bir bez geçtim, geçmiyor. Buyurun beraber yapalım.
Kadir Bey, ben yeni anlatmak istiyorum. Eğer sürekli o temizlik yapsa o leke kalmaz.
O sarı lekeler oluşana kadar neden
Ama o ama
Evet,
temizlemediniz diyor.
Kadir Bey o on yıllık ve ikinci el bir buzdolabı Lilya Hanım, biliyor musunuz?
onu demek istiyorum.
Geçmiyor yani, geçmiyor. Ne yapabilirim?
Yani sen aldığında da var mıydı o lekeler?
Evet geçmiyor. Ne yapabilirim yani? Terliyorum, geçmedi.
Tamam, olabilir.
Peki.
Ben gördüğümü söylüyorum size.
Peki şimdi Lilya Hanım ikinci el olduğunu bilmediği için o ilk aldığından beri neden temiz
Zaten evet
Ha, ben önce söylüyorum.
kullanmadın diyor.
zaten görmüşsünüzdür, dışından da belli zaten bayağı bir çizik olmuş, deforme olmuş.
Te, yani ikinci elde ne diyeyim? Buzdolabımız üstü, arkası temiz. Ona bir şey demiyorum.
Evet.
O temiz.
Peki başka gördüğünüz yer var mı mutfakta?
Tak ben takıntım fırın olduğu için ben çok dikkatli fırına baktım. Hı hı.
Fırın nasıl?
Fırın temiz idi ama çizilmiş gibi ne var idi ve tef
Teşekkür ederim. He, evet belki o yağlar için terlemişsek o, o çizimi ter
o, olabilir.
Peki beğendiniz mi?
çizmiş. Temiz bulduysanız teşekkür ederim.
Yani e, kendini abarttığı kadar, kendini övdüğü kadar bir temizlik gördünüz mü bugün bu evde? Üç çocuklu bir hanıma göre.
Ya, ya Kadir Bey dört gün içinde en temiz ev benden sonra tabii ki Necla Hanım'ın buldum.
Necla Hanım'ın evini temiz buldunuz.
Necla Hanım tabii temiz olur. Arkasından kızı temizliyor.
Benim kızım temizlemedi. Bak ben sabah o, dün sabah Kadir Bey'e de söyledim.
Arkasından kızı temizliyor.
Bir şey
Dedim ki kızım,
Bugün bunu dedi dedi durdu.
diyemiyorum size.
kızım sadece e, benim duş kabinin camları lekele, lekeliydi. O da kendinden, yani kiracılar yapmıştı, ne yapmışlarsa.
Gamze şunu söylüyor, diyor ki yani senin arkandan zaten sürekli kızın topluyor. Benim arkamdan kimse toplamıyor.
Hayır, benim arkamdan bak kızım toplamıyor. Benim arkamdan kızım dedi ki anne, pardon bir saniye onlara gireceğim hep.
Hayır. Siz günlük temizliğinizi yapabilirsiniz Necla Hanım.
Ee, şeyi aldı peçeteyi, anne dedi eğer ki ben peçeteyle bazı yerlere, yani dedi nereden nereden bakıyorlar, ben hep ona dibi köşeyi söyledim. Tamam anne oralara bakacağım. Eğer ki bir şey çıkmasa o zaman ya, yarışmacılar da dedi bulamazlar. Ki öyle baktı yani.
Ha bizden önce daha bir de gene peçeteyle o da bir prova yaptı.
Benim kızım hayır hayır.
Biz, ben zaten evet.
A- akşamdan sabahına değil.
Anlar. Yo iyi yapmış yani, bunda kötü bir
He. Yani bunun ayıbı
Kadir Bey ben
şey yok.
ya da benim kızım bana yapmış anlamına gelmiyor.
üç gündür ev geziyoruz, setten geç geliyoruz. Benim ben üç çocuğumu anneme gidiyorum, alıyorum, eve geliyorum.
Bir.
Onların dersleriydi, onların ihtiyaçlarıydı.
Hayır, hiç büyütme. Büyütme Kadir Bey, ben söz vereyim, şey söz alayım. Ben de çocuklarımı yetiştirdiğimde benim eşim,
Sadece üç gündür dün akşam bir süpürge taktım, bir toz aldım.
Bak.
benim eşim üç vardiyeli süt ürünlerinde çalışıyordu.
Evet.
Gündüz yatıyordu iki saat, gündüz yatıyordu üç saat vardiyeli, üçer saat.
Evet. Evet.
Gamze, bunlar bir yarışma için kriter değil yani.
Ve bunlar he yani bun, bunlar ne demektir? Evde temizlik yapamadığın zaman yani he açamıyorsun, ona göre yapıyorsun, ona göre çocuklarla ilgileniyorsun.
Süpürge açamıyorsun.
Hepsinden geçmişim. Hiç bahaneler uy, yani üretme. Benim de yaşıma takıldın.
Hayır ben bahane uydurmuyorum.
Yani e, şimdi söyleyeyim.
yirmi sekiz yaşındasın, ben elli beş yaşındayım.
Evet. Evet.
Yaşımdan da gurur duyuyorum.
Yo, o yaşın utanılacak bir şey değil ki ablacığım.
He, dur. Hayır hayır hayır, temizlik açısından.
Ha.
Ondan sonra senin üniten komple tozudu, kirdi. Bak zaten çekmecenin altını ben çekemedim, mandalı bulamadım. Bulsam çekeceğim.
Evet, işte onu ben de az önce Lilya Hanım'a söyledim.
Kadir Bey şey yaptı. Sen onu bak ya, yarışmaya girdin gireli akşamın bir gün akşam bir yarım saatini
Ne onu söyledim işte, ben de Kadir Bey de sağ olsun. Evet, yaptım zaten.
Ya yapmadık demiyoruz.
verseydin onun altlarını alırdın.
Herkes yaptı.
Temiz mi? Temiz değildi, berbattı.
Herkes.
Ben
Herkes yaptı.
Berbattı.
on bu kadar eleştirdiğin kadar, bu kadar yani beni dittiğin kadar seni temiz bulmadım.
Necla Hanım, Necla Hanım ben senin çekmecelerinde kıl buldum, kıl.
Bir, ikincisi, hayır hiç inanmıyorum, hiç inanmıyorum.
Salonun çekmecelerinde. Öyle mi? Kamerada izleyin görürsünüz siz.
Salonumun benim o ünitede hiç, kesin yine senin önüne düşenler gibi düşmüştür.
Siz benim çek... Uydurun. İnsan rakibini gördünüz ya, gömün.
Hayır, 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 hayır.
Dördünüz de beni rakip olarak görüyorsunuz.
Benim, benim temizliğimi Kadir Bey onayladığına göre siz
Gömün bugün beni.
Görüyor musun rakip kendine yemekte ve temizlikte? Ya yemeği daha görmedik ama temizlikte görmüyor musun?
görmüyorum. Yemekleri hafif, görmüyorum.
Öyle mi?
Benim rakibim kimse olamaz.
Necla Hanım dün siz zaten biz dört arkadaş sizi
Ben hala kendi temizliğimin arkasındayım.
Kadir Bey bir şey
biz gördük sizi.
Yani
Tabii buyurun.
söyleyebilir miyim? Necla Hanım'ın yoğur, bulaşık makinesinde, her, her, herkesin yarışmacı makinesi, bulaşık makinesinde çok, ay deterjan lekesi buldum, bezele vurdum, bezele vurdum dediniz.
Evet. Evet.
Ama sizin banyonuzun çamaşır makinesinin deterjan kısmı kirliydi.
Evet.
Kalıntı, deterjan kalıntısı.
Kirli değil, deterjan kalıntıları vardı.
Ben de gördüm.
Parmak, parmak, parmak.
ben de gördüm.
Et çıkardık onu, onun al içi de çok. Parmak, parmak, abartılı.
Öyle mi? Lilya Hanım şimdi hani bu bahane değil bilirsiniz ama o on yıllık bir makine. Ben onu ben onu hani açıkçası çıkartmayı bilmiyordum. Bilmiyordum. Ben on yedi yaşından hani gelin bilmiyordum yani.
Bir saniye, sabah ben sana sordum.
Evet, hayır Kadir Bey ta ki ama bakın ta ki sizi programınızı izledim, sizi sayenizde onu sökmeyi öğrendim ben.
Sen hayır Gamzeciğim bir şey diyeceğim bak sabah bir saniye. Ne zaman öğrendin bu sökmeyi?
Sizin programınızdan sonra onu evet, evet,
Yani temizlik benim işimden itibaren mi öğrendin? Tamam. İki sene o, bir sene de bu, üç sene.
Hiç mi silinmedi, hiç mi yıkanmamış?
evet ama
Hiç yıkanmamış, temizlenmemiş gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.